Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber K Y C onayı gerektirmeyen bir airdrop'la birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sistemimizin adı bitlo nokta com arkadaşlar. Bildiğimiz üzere sisteme üye olduğumuz zaman bize üç Royce Coin veriyor ve davet ettiğimiz kişilere de üç Royce Coin ve sizin referansınızla kaydolan kişi her bir kişi için size iki Royce Coin veriyor arkadaşlar. Referans linkimizi bu şu şekilde şuradan kopyalayıp referanslar kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar arkadaşlarımızı sevdiklerimize paylaşabiliriz arkadaşlar. Hemen kampanya hakkında sizlere biraz bilgi verelim arkadaşlar. dokuz yirmi sekiz Şubat tarihleri arasında Bitlo referans linkinizle sevdiklerinizin üye olmasını sağlayın. Sizin adınıza onlara üç Royce Coin, size iki Royce Coin hediye ederim. Yani ben sizi davet ediyorum. Siz üç Royce Coin alıyorsunuz. Ben iki Royce Coin, Royce Coin alıyorum arkadaşlar. Referans linkiyle davet eden kullanıcılarımızın T C kimlik doğrulamasını ve e-posta doğrulamasını sağlaması halinde hediye bakiyeler bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde itibaren dağıtılacak arkadaşlar. Çok az bir süre kaldı. O yüzden birazcık hızlı olmamız gerekiyor. Kayıt toplamda yüz bin kullanıcı ile sınırlıdır diyor arkadaşlar. Daha önce yüz bin kullanıcıya ulaşmamış. Evet arkadaşlar, şimdi hemen size bir, sizle birlikte kayıt olma ekranını göstereyim arkadaşlar. bir Mart tarihinde sistem bize Royce Coin'lerimizi verecek arkadaşlar. Royce Coin'de şu anda dört liradan örnek verirsek on beş yirmi liralık bir airdrop'la kazanca başlayabiliriz arkadaşlar. Sevdiklerimizi de davet edip. Hemen hesap oluştur kısmına geliyoruz arkadaşlar. Adımızı, soyadımızı, telefon numaramızı, e-posta adresimizi, telefon numarası ve e-posta adresini doğru yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü telefon numarası ve e-posta adresi doğrulaması istiyor. İkisini yapmanız yetiyor yani. T C kimlik numaramızı, doğum tarihimizi, şifremizi yazdığımız zaman arkadaşlar bir Mart tarihinde Royce Coin'lerimiz hesabımıza yansıyacaktır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.